Cin musallatı da haktır. Musallat olma sebepleri var mı? Vardır. Bunlar tecrübi şeylerdir de. İnkar edilecek şeyler değil bunlar arkadaşlar. Mesela hadis-i şerifte ifade edilen şey de bunlardan bir tanesidir. Tuvalet yapılan yerler. Bugünkü tuvaletler, banyolar da aynı şekilde buna dahildir arkadaşlar. Yani buralarda böyle uzun süre durmak, Allah muhafaza bir şey orada yiyecek bir şey oraya sokmak, bir şey yiyip de oraya efendim düşürmek, bizatihi tuvaletin kendisini olarak düşürmeyelim yani. Kadayı hacet yapılan mekanlara bu tarz şeyler efendim nedir? Veyahut da işte banyoda aynı şekilde ifade buyruluyor yani. Kadayı hacet vesaire yapmak, bütün bunlar cinlenmeye sebep olacak olan şeylerdir. Manevi rahatsızlıklara sebep olacak olan şeylerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun için buyuruyor ki İnne hâzihil huşuş muhtadaratun. Bu yerler, kaday hacet yapılan yerler, cinlerin, şeytanların hazır bulunmuş olduğu yerlerdir. Ondan sonra Müslümanlara işte yok şu yoktur, bu yoktur falan diyorlar. Hiç kimse bir şeye dikkat etmiyor. Sonra bir sürü manevi rahatsızlık da meydana gelebiliyor arkadaşlar. Ama bunu şöyle yani diyelim istismara veyahut da paranoyaya da çevirmemek lazım. Allah'ın izniyle yani Rabbimiz buyuruyor ki ve huvel kahiru fevka ibadihi, kullarının fevkinde bütün tasarruf yetkisine sahip olan Allah'tır. Ve yursilu aleykum hafaza. Ve Allah size neyi gönderiyor? Hafaza meleklerini gönderiyor, koruyor. Aynı şekilde estağfirullah lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi, insanın önünden, arkasından takip eden, onu koruyan melekler vardır. Yahfazunehu min emrillah. Allah'ın emrinden dolayı onu ne yapıyorlar? Koruyorlar. Bunun gibi nice ayeti kerimeler var. Yani insanlar korunuyor arkadaşlar. Müminler, Müslümanlar korunuyor. Hafaza melekleri var. Sen onların sana musallat olmasını sağlayacak, sebep olacak bir şey yapmadıktan sonra durup dururken de kimsenin kimseyle işi Allah'ın izniyle olmaz. Ama burada dikkat çekiliyor. Bu kaday hacet giderilen mekanlar nedir? Cinlerin hazır olmuş olduğu yerlerdir.